Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çilekli bubble tea yapacağız. Bir tane video buldum ve o videoda normal bildiğimiz çileği ezip suyunu çıkarıp bir kaşık şekerle falan yapıyordu. Ama ben bir dakika geliyorum. Ama ben çilekli meyve suyuyla yapacağım. Umarım olur. Olmazsa bundan olmayacağını düşünüyorum. Kendime güveniyorum. Şimdi ben bir tarifi izleyeyim ve başlayalım. Size de göstereceğim tabii ki tarifi. Öncelikle bir çay bardağı çilek suyu koyuyoruz. Böyle bir şey koyacağım için ben şeker kullanmayacağım. Çünkü bu gayet şekerli. Ama siz normal çileğin suyunu ezerek çıkarırsanız, ki normal olması gereken bu. Üstüne her çeyrek çay bardağına bir kaşık gelecek şekilde şeker koyun. Yani bir çay bardağına 4 yemek kaşığı şeker olacak şekilde. Şimdi bunu tavamıza boşaltıyoruz. Yine çeyreğine 1,5 yemek kaşığı diyordu. Yani tarife göre bu arada düzeltme yapıyorum. 4 katı, yani 4-6 yemek kaşığı koyacağız nişastayı da. Bu arada tepeleme koymamalıyız. Yani o detayı da söylemek istiyorum. Tepeleme tepeleme 6,5 yemek kaşığı koymayın. Çünkü tarifte de kadın bunu belirtiyor. Şu 1,5, 2. Ben şunu doldurup geliyorum. Nişastayı bitirdik. Markete gidiyoruz. Şimdi nişastamızı size verdiğim ölçüde koydum. Bunu karıştıracağım. Tarifini daha geri kalanını da izleyeyim. Hemen size bilgi vereceğim. Bu arada evet, eve geldim. Şimdi bunu karıştıracakmışız tamamen. Şu topaklar eriyince de kaynatıp katılaştıracakmışız. Sonra da parçalara ayırıp yuvarlayacağız. Bakın böyle bir şey oldu. Bu kıvama geldikten sonra ocağın altını açıyoruz ve yine karıştırıyoruz. Şimdi pişiriyorum ve bu arada ocağın altını kısık yapacakmışız. O detayı söylemeyi unutuyordum az kalsın. Böyle katılaştı. Şimdi iyicene karıştırmaya devam edeceğim iki elimle ki şuraları toplansın ve tamamen homojen olsun. Bu arada karıştırırken aşırı hızlı katılaştı bir anda. Sakın karıştırmayı bırakmayın. Ben bırakmadım ama ona rağmen böyle oldu. Birazcık yavaş yavaş karıştırdığım için. Şimdi sona yaklaşıyoruz. Bir tane kap alıyoruz. Ben böyle bir şey tercih ettim. İçine birkaç yemek kaşığı da olmasına gerek yok. Yani tabanını kaplayacak kadar nişasta koyuyoruz. Böyle yayıyoruz tabanına. Gördüğünüz gibi. Yani şimdi elimizi yıkadıktan sonra küçük küçük tanecikler yapıp buradaki kabın içine atıyoruz. Ben bu ve nişastanın içine atmamız önemli, görüyorsunuz ki. Öyle yani. Şimdi ben buraları hızlandırırım. Saate de bakalım ki kaç dakikada bitirdiğimizi görelim. 37 geçiyor. Ben çok hızlıca yapacağım bunları. Herhalde tahminim bir 45 geçeye kadar falan bitirmiş olurum.
Evet arkadaşlar, hamur niye oraya gidiyorsun? Evet, şimdi burada bayağı bir olmaya bile başladı. Saat şu an 40 geçiyor ve ben bu hızla gidersem 45 geçe değil de 50 geçe bitiririm. Neyse, şimdi biz buraya bir hızlandırma alalım ki izlemekten sıkılmayın. Şimdi ben böyle ince uzun yaptım. Koparıyorum, buraya koyuyorum tanecikleri. Sonra bunları yani yuvarlaması aslında çok zor değil. 3-3 falan koyar böyle böyle yaparım. Sonra nişastaya atacağım. Sonra kaynatacağım. Sonra süzgeçten süzeceğim ve bubble'larımız hazır olacak. Sonra ben onları bir kaba koyarım. Canım istediğinde de kaşık kaşık alır bubble tea'mi yaparım. Belki de hiç kaba koyacak kadar artmaz. Çünkü anneme veririm, babama veririm tadına baksınlar diye. Tabii ki şey yapıp yani. İşte kendim içerim, abim içer falan, hepsi bitebilir. Bu arada ben sütle yapacağım. Bubble tea hani böyle çay ve sütle yapıyorlar ya. Ben çay sevmiyorum. Zaten bu çilekli kakaosunu ben bir tek gördüm çayla içtiklerini. Anlık olarak son tanecikler. Şimdi bunları hızlıca yuvarlamak var. Neyse ki yuvarlamak bana göre en basitiydi. Bakın böyle böyle yuvarlayıp yuvarlayıp şöyle yapacağız. Hızlıca bitirebileceğime inanmaya başladım şu an. Ve hızlıca sonra kaynamaya koyacağız. Birbirine yapışıyorlardı.
Evet arkadaşlar, hepsini bitirdim. Bu arada verdiğim mısır nişastası, yani buğday nişastası ama mısır da kullanabilirsiniz. Ölçüsü tam geldi. Şimdi ben bunu bir kapak kapatacağım, bırakacağım, gideceğim derse ve dersten geldikten sonra da kaynatma kısmını yapacağım. Dersim başlıyor. 2 dakika kalmış, ben gidiyorum arkadaşlar. Şu anda durumları bu şekilde. Şimdi bunları haşlayacağız. Ocağımıza koyuyoruz. Su ekliyoruz. İçme suyu olması gerekmiyor. Şimdi ise boşaltıyoruz. Şimdi burada kaynayana kadar falan pişecek, haşlanacak. Sonra da bunları böyle süzeceğiz. Bu arada kaynatırken karıştırmayı unutmayın, yoksa yapışıyorlar birbirlerine. Yani böyle yapışıyorlar yani. Topçuklar. Benimkiler de birkaç parçası yapıştı. Ama ben Allah'tan daha yapıştıklarını daha tam yapışmadan fark edip de hemen karıştırmaya başladım. Şimdi pişireyim ve süzdükten sonra size sonucunu göstereyim. Bu arada ister istemez nişastayı suda kaynatıyoruz ve koyduğumuz su da katılaşıyor. Yani birazcık kıvam alıyor. Belki onu puding gibi bir şey yapabilirsiniz. Azıcık şeker katıp sonra, bilmiyorum, size kalmış bir şey. Ben dökeceğim. Şu an bu şekilde karıştırıyorum. Karıştırmayı bırakmayacağım çünkü her an kaynayabilir. Çünkü çok kısık bir ateşte pişirmiyorum. Bu arada fıkır fıkır ses geliyorsa kusura bakmayın. Yan ocakta da yemek pişiyor çünkü. Sonra bunlardan alacağız. Bardağımızın dibine koyacağız. Üstüne sütü basıp içeceğiz. Bakın kıvam alıyor, cidden söylemiştim yani ben. Karıştırmayı bıraksaydım eğer, yani ben şöyle yaptım acaba pişiyor mu diye ve 2-3 tanesinin birbirine yapışmaya başladığını fark edip hemen karıştırdım. Siz de karıştırmalısınız. Bunu da buradan öğrenmiş olacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeden geçmişseniz eğer bu bilgiyi öğrenmemiş olacaksınız. Neyse şimdi süzeyim de sonucunu göstereyim. Yani size göre, şimdi bana göre birazcık daha kaynayacak, yani pişecek iyice. Şimdi soğuk suya döküp biraz karıştırıp süzüp bir kaba alıyoruz. Ben bu parçasının içine birazcık bir parça süt ve bir parça da şeker koyup bir şeyler yapmayı deneyeceğim ama olacağını sanmıyorum. Neyse. Burada hazırladım. Şimdi hadi sunum yapalım ve anneme verelim. Şimdi ben böyle bir kaşık falan alacağım. Bir yemek kaşığı. Yalnız çok koydum. Kaptaki bitti resmen. Şimdi öncelikle kesinlikle denemeyin çünkü bu diptekilerin üstüne birazcık daha eklemem gerekiyor. Bu sefer oldu. Buradan herhalde 2 bardak falan daha çıkar. Umarım. Şimdi süt ekleyeceğiz.
İçeceğimiz çilekli olduğu için bir parça da çilek aroması gelmeli. Çok eklememek çok önemli. Çünkü çok eklerseniz meyve suyu içiyor gibi olursunuz. Dibi tane tane gözükmüyor şu kısmı ama tadı güzel olacağını umarım. Anneme getiriyorum. Deniyor şu an.
Tadı çok güzel olmuş. Nefis çilek tadında. <laughs> İçindeki top toplar gelmiyorlar pipete.
Yenir gelir onlar.
Evet, pulup pulup içine geliyorlar ağzıma. Çok güzel, çok lezzetli.
Annemin beğenisini aldık. Şimdi sıra kendi beğenimi almakta. Bu bardağı yapacağım kendime. Şu bir kaşık koyuyorum dibe top toplarımızdan. Şöyle iki bardak daha kalıyor böylece. Onunla da babamla abime yaparım. Siz kesinlikle benim yaptığımın 3-4 katı bir ölçüyle yapın. Ben size ölçü vermiş olayım. Siz bunu katlayarak yapın. Yani mesela nişastayı ne kadar ölçüsünü artırıyorsanız şekerinizi de ona oranla artırın. Ben kapıya bakayım. Tadı o kadar güzel ki size anlatamam. Çileği ve sütü çok seven bir insan olarak buna bayıldım. Deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama ölçüleri kesinlikle 2-3 katında yapın siz.